Bunda bir anormallik var ama ha.
Ha, 50 kilometre abi.
Çift silindir olmasına ben bir şey demiyorum ama bir anormallik var sadece.
Olabilir.
Aracın lastiğini patladığını ben de farkındayım. Sen mi farkındasın yani sadece yani?
Bir çalıştır çalıştır bir daha. Sesini duyalım.
Duy abi duy, sıkıntı yok. Orijinal zaten, evrakları bile burada daha bayiden çıkarttım daha yeni.
Direkt sorgu yapacak mı? Ben dördüncü. Bunda bir anormallik var ama ha.
Ha, 50 kilometre abi.
Çift silindir olmasına ben bir şey demiyorum ama bir anormallik var sadece.
Olabilir.
Anladın mı? Kaçlık bu? 250 mi?
450 abi.
Ha?
450.
450 ha, tamam o zaman normal. Bir ehliyetini göreyim.
Bir saniye abi, hemen göster.
Ehliyetin yetiyor mu?
Yetiyor abi, yetiyor. Al abi.
Tamam, A2'm var. Kaç kilobayt? Şeyi ver bir de.
Oğlum ölçmedim ki ama.
Ne abi?
Ruhsatı da ver. Kilobaytına da bakalım.
Abi ruhsatı bugün cumartesi olduğu için şey benim de tescil belgesi falan var geçerli.
450 yetiyordur muhtemelen. Ruhsat çıkartmadın mı?
Yok, ruhsat burada gözüküyor zaten. Bugün gidemedim ki ruhsata şey yapmaya.
Ne?
Sıfır ya motor.
E tamam da.
Burada şeyi falan gözüküyor.
Plaka var.
Plaka var abi, plaka yani şeye gidip sadece bir ay sürebiliyorsun ya sıfır olduğu için. Bayiden aldım ya.
Tamam, ben de bayiden aldım motoru. Bana şey değil. Bana öğretme. Ruhsatı çıkartıyorsun ilk başta.
Abi bana dediler ki bir ay böyle kullanabilirsin.
Gidip yok, öyle bir şey yok.
Gidip şeyini çıkartacaksın. Şu an şeyde gözüküyor E-Devlet'te.
Tamam, öyle bir şey yok. Şu anda direkt yarın gidip senin alman lazım.
Ha pazartesi gideceğim abi zaten.
Heh, direkt bunu gidip alman lazım.
Yo yo, pazartesi ilk işim onu yapmak zaten.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
449 silindir. Motor gücü 35 kW. Tam sınırda.
Evet abi.
A2. Tam A2. Yani 36 olsa yetersiz ehliyet oluyor.
Yok ya A2 ha beygir olarak. Abi ona göre yapmışlar zaten motoru.
İşte ona göre yapmış olabilir. Ben sadece sana söylüyorum. Tamam mı?
Eyvallah.
Sigortasını yaptırdın mı?
Yaptırdım abi. Sigorta zaten onu buradan göremeyiz de sistemden göstereyim sana E-Devlet'ten.
Onu da göster. Göster.
Abi bir de şey de söyleyeyim. Sıfır motosiklet alırken sigorta yapmadan trafik tescil belgesini çıkartmıyor. Ha bir dakika dur, direkt WhatsApp'ta şey var.
Evet, çıkartamıyorsun.
Aynen. Nerede? Asil motor.
Sigortasını yapman lazım.
Ah. İlla ceza yazacağım diyor da yemezler.
Al.
Tamam değil mi abi? Sıkıntı yok.
Devam et.
Eyvallah, sağ olasın.